Evet, bu videomuzda maket balık kurtarıcı yaptım, onu tanıtacağım. Bunun birçok versiyonunu yaptım ama en başarılı bu oldu. En son güncelleme şekli bu. Şimdi bir tane klipsimiz var, halkamız var. Karabina dediğimiz bu kancadan, şu dağcıların kullandığı, açılıp kapanıyor. Bunun yanlarına, altlarına zincir. Yani şöyle zincir yaptım. Yalnız ilk kullandığımda şu teller yoktu. Şu çelik teller yoktu. Bu çelik telleri sonradan ekledim. Çünkü bu çelik teller bunu ittiğimizde sahteye kadar gittiğinde sahteyi şuradan kaldırma, yani şöyle itiyor, kaldırıyor. Sahtenin kancası bu zincirlere takılıyor. Takıldığında geri çekiyoruz. Biz defalarca sahte kurtardık bu şekilde. Bizim şimdi kullandığımız, şimdi şöyle yapayım. Spin arkası kurşunla, hani 20 gram 10 gram kurşunla sahteyi dibe indirme olarak kullanıyoruz. Normal sahte de kullanıyoruz ama bu şekilde kullandığımızda çok takılıyor. Bunu attığımızda ise bu kurtarıcıyı, bu kurşunu da geçmesi gerekiyor. Bizimki gezer kurşun olduğu için buradan rahat geçiyor. Yani geniş. Şu şekilde de bir misinası var. 25 metre bir kalın misina yaptım. Yani bunu paraşüt ipi de yapabilirsiniz. Şimdi şu şekilde en son dün yine 2-3 kere kurtarma yaptık. Çok rahat. Bakın şu şekilde açıyorum. Geçiriyorum klipse. Ondan sonra bu dik olacak ki iteceğiz yani. Aşağı gidecek. Ben şimdi şöyle bırakıyorum. Bakın böyle gidiyor. Şimdi bu bir elimizde de bu oluyor. Bu böyle gittikten sonra tabii şimdi şurada duvar var. Duvar olmadığı vakit bu zincirler geliyor. Böyle kurtarıyoruz. Ya bu bu şekilde çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Ya da ki ne? Bu kancalar bu zincirlerden birine takılıyor. Yani zincirlere takılsa bile, şuradaki misine kopsa bile bununla alabiliyoruz geri yani. Şu şekilde alabiliyoruz. Yani bu şekilde kurtarabiliyoruz. Bu çok işinize yarar. Çünkü ben bunun internette satılanları var. Onların kopyasını yapmaya çalıştım, yaptım. Yalnız verimli olmadı. Bu en verimlisi bu. Yani en güzeli bu. Şu çelik tellerden mutlaka bulun. Bunlar önemli. Yay gibi olsun ki bakın geri esnek. Çarptığında eğilip kalmıyor yani. Yani kayaya çarptığında kalmayacak. Gelecek, bunun altına girecek şöyle. Sahtenin altına veya gagasına girecek ki bunu tettirip buralara takılmasına şey olacak yani. Yani çok basit bir şey. Yani şöyle 50 liraya, 100 liraya, 100 lira bir masraf olur bunun. 100 liralık bir şeyle bunu yapabilirsiniz. Ve birçok sahtenizi kurtarabilirsiniz.